Kocaman devler küçük bir kız çocuğunun peşine takılmışlardı. Minik kız onlardan kurtulmak için hızla kaçarak bir kamyonetin içine saklandı. Devlerden biri tek eliyle o kamyoneti kolayca havaya kaldırıverdi. Kızı korumaya çalışan cesur bir dev adam da onlarla birlikte havalandı. Devler adamı bir tepe yamacına, kamyoneti ise başka bir tepeye bıraktılar. Dev adam ayağını kamyonetin üzerine koydu ve hızla tepeden aşağı doğru inmeye başladı. Küçük kızın saklandığı kamyonet diğer taraftaydı. Devler yaşlı devi kamyonetin üzerine yerleştirdiler. Ancak kız direksiyonu ustaca kullanarak kamyonetin kontrolünü ele geçirmeyi başardı. Büyük devi hassas bir noktasından vurdu. Bunun üzerine yaşlı dev adamı öfkeyle havaya fırlattılar. Küçük kızı onlara vermediği için çok kızmışlardı. Tam o anda gökyüzü karardı ve yağmur bardaktan boşanırcasına yağmaya başladı. Devlerin hepsi birden panik içinde kaçışmaya başladılar. Çünkü yağmur bu devlerin en büyük korkusuydu. Kızı tekrar bulabilmek umuduyla yaşlı devin yaşadığı yere doğru yöneldiler. Kız ise onlara yakalanmamak için var gücüyle çabalıyordu. Dev adamların hepsi küçük kızı didik didik her yerde aradılar. Neyse ki dev adamlar oldukları için her dar yere giremiyorlardı. Küçük kız da onların erişemeyeceği gizli yerlere saklanmayı başarıyordu. Yaşlı dev sinirle yerden kalın bir değnek kaptı ve öfkeyle koca devin sırtına vurdu. Devin dengesini kaybedip su birikintisine düşmesine neden oldu. Bu dev adam aslında bir rüya büyücüsüydü. Küçük kız için acımasızca çalışmaya başladı ve korkunç kabuslar üretmeye koyuldu. Hikayenin devamı bölüm 3'te.